Olamaz oğlum, şuraya bak. Görüyor musun? Karşında duran şeyi görüyor musun? Kamera kafalarının içine, kamera adamlarının içine tuvaletler girmiş.
Baba bu iş iyice sarpa sarmaya başladı. Kocaman tuvalet kameranın içine nasıl girebilir?
Oğlum girmiş işte, kendini küçültmüş. Sonuçta kendini devasa yapıp büyütme küçültme yetenekleri falan da vardı bu tuvalet kafaların, biliyorsun ki. O yüzden kamera kafanın içine girmiş, o da bize ihanet ettiriyor.
Baba bu ihaneti önlememiz lazım hemen. Bak ben bile düşünebiliyorum.
Evet salak oğlum, evet benim gerizekalı keriz oğlum, sen bile düşünebiliyorsun. Bu ihaneti önlememiz lazım. Hüsamettin'in yarattığı kamera kafalar şu anda şehri ele geçirmek üzere. Zengin fakir, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Kerem komiser, derhal onları durdurmamız gerekiyor.
Aynen öyle Kerem komiser. Eğer kamera kafaları durdurmazsak herkesi dövecekler, bu şehirdeki herkesi öldürecekler.
Evet, o yüzden kimsenin ölmemesi için hızlıca Hüsamettin'in yarattığı kamera kafaları ele geçirmemiz lazım. Yani en azından içindeki bu iğrenç yaratıkları, iğrenç tuvalet kafaları atmamız lazım.
Baba onlara niye iğrenç diyorsun ya? Pis kokuyorlar diye mi?
Evet oğlum, tuvaletler tabii ki de pis kokar. Aha, ilk sınavımız karşımıza çıktı bile oğlum. Baksana, 2 artı 3 diyor, kaç eder diyor.
Baba ben bunun cevabını biliyorum ya. Yorumlara sorunca cevabını söylüyorlar hemen.
Yorumlara sorunca mı? Yorumlara o zaman soralım. Arkadaşlar 2 artı 3'ün cevabını yorumlara ilk yazana kalp bırakacağım. Hadi bakalım, herkes cevabını yazsın. 2 artı 3'ün cevabı nedir? Bakıyoruz yorumlara. Aha, 5 diyen var. Tamamdır. O zaman 5 mi? Doğru cevap 5'miş arkadaşlar. Bunun sonucunda bize bir sürü silah geldi. Bu silahlar sayesinde eğer kamera kafaları dövmemiz gerekirse döveceğiz. Bakalım. İleride bir sürü kamera kafa adam var ve yanlarında da tuvalet kafa insanlar var. Görüyor musun oğlum?
Baba ben dayanamıyorum, dalacağım bunlara. Baba tutma beni, sakın tutma.
Oğlum tutmuyorum ki seni zaten, manyak mısın? Seni tutan kimse yok. Git, dalacaksan dal artık şuna. Bak bak geliyor bak. Bak aha, nereden geldi lan bu? Geri git lan. Tipe bak. Hayırsız. <laughs> Allah Allah, çocuk nereden geldi? Atlamayı zıplamayı öğrenmişler.
Baba baksana ben havada yürüyorum ya. Ben bu tuvalet kafaları dövmek için havada bile yürürüm. Dadi du.
Oğlum bir anda şiven kaydı. Samsunlu mu oldun, ne oldun anlamadım ki. Aha, burada da lazer ışını var. Tuvalet kafaların gözünden attığı lazer ışınından buldum arkadaşlar. Bakın şimdi şu kameralara vuracağız. Aha. Kamera adamlar normalde bizim dostumuzdu. Ama yapacak bir şey yok böyle. Bunları da içinde hain oldukları için böyle dövmemiz lazım arkadaşlar. Bunları öldürmemiz lazım. Gel bakalım sen de şöyle. Tamamdır. Sen de şöyle bir öl bakayım. Bunların işini bitirmek için daha çok erken oğlum. Daha bir sürü zamanımız var. Bak görüyor musun? Buradaki lavlara düşersen cayır cayır yanarsın. Onu anlayabiliyor musun?
Baba zaten çok sıcak. Ayaklarım şimdiden ısınmaya başladı. Bak görüyor musun? Kapkara kömür gibi olmuş.
Oğlum onlar senin ayakkabının rengi zaten. Manyak mısın? Ayakkabının o ısıdan dolayı bak. Bak. <laughs> Salak ya, hem önüme geçiyor hem lava atlıyor. Oğlum bu çocuk intihara meyilli bir çocuk herhalde. Lan gelme lan. Öl bakayım şöyle.
Lan bunlar da aynı şarkıdan söylemeye başlamış. Dom dom yes yes şarkısı söylemeyin lan. Kafa şarkısı söylemeyin. Tuvalet kafa şarkısı söylüyorlar. Ölün la, ölün la. Kamera kafalarının içinin hepsinin içine birer tane tuvalet girmiş resmen. Öl lan, öl lan, öl lan. Çok fazla sesleri çıkıyor bunların ya. Çok fazla. Bakayım şurada var mı? Lan burada da varmış. Lan dom dom yes yes. Şunları da, şunları da. Gel bakayım, sen de al, sen de al, sen de al. Çok fazla sesi çıkıyor bunların ya. Oğlum neredesin? Neredesin? Nereye kaçtın? Olamaz. Ha, bebek asker burada. Bebek asker, sesleri duyuyor musun?
Baba kafamın eti şişti ya. Başımın etini yediler bu kerizler. Dom dom yes yes şarkısı söyleye söyleye.
Oğlum yapacak bir şey yok. Bunları dövmemiz lazım ama. Baksana. Birkaç vuruşta da ölmüyorlar da yani. Bir iki tane vurmak gerekiyor yani bunlar. Bak tiplere bak. Bak kerizlerin tipine bakar mısın? Bak bak bak. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Bunları şöyle uzaktan bir halledersek buradan geçerken daha kolay olur. Bunun da mermisi bitmiş arkadaşlar. Al bakayım şöyle kamera kafa. Kamera kafanın tam böyle objektifinden şöyle vuralım. Aha. Lan oğlum bebek asker çekil önümden la. Heh tamamdır. Bunu da şöyle kafasının yanından vuracağız. Tamamdır. Şunu da vuralım şöyle. Aha. Orada birkaç... Oğlum önüme geçme bak. O yüzden vuramıyorum ya. Neyse şunun mermisi bitmişti, atalım. Hello Neighbor'un kötü ikizi kim? Ya bunun da bilmeyen olur mu ya? Tabii ki de buradaki sandıktan hemen bir tane araba alacağız. Arabayla gideceğiz şimdi. Al oğlum sen de buraya bin bebek asker.
Baba ben gelmeyeceğim, ben gelmeyeceğim. Ben bunlarla dövüşeceğim.
Oğlum tamam dövüşürüz de önce şunları bir dövelim ya. Şu çibili dom dom yes yes'leri al bakayım. Başka? Orada bir tane daha kalmış. Onu uzaktan vuracağım. Al bakayım. Süper. Aha. Bunları öldürünce hem köylü sesi çıkartıyorlar hem de ölünce de dom dom yes yes şarkısını söylüyorlar. Skibidi şarkısını başlayacağım şimdi. Aa, kafam şişmeye başladı. Olamaz. Aa. Oğlum eğer benim kafa şişikliğinden ölürsem yerime sen geçiyorsun, tamam mı?
Baba ben ne anlarım polislikten ya, ben askerim ya.
Oğlum olmaz, sen geçeceksin. Gel bakayım şimdi. Aha, burayı kırmamız gerekiyordu, zaten kırıkmış burası. O zaman bu kazmayı yerine koyalım, daha sonra kullanırız. Dolabın içinde ne var? Tabii ki de beklediğim gibi bir anahtar var. Çünkü şu demir kapının öbür tarafına geçmek için bir anahtara ihtiyacımız vardı. Aha da böyle. Hemen geçelim. Gel bakayım şimdi dom dom yes yes sene. Al bakayım şöyle bir tane. Aha bana bunlar vuracak gibi. Alın lan, alın lan, alın lan. Al lan. Aa, aa, vurmayın, vurmayın. Tamam özür dilerim kamera abiler. Lan kamera abi buraya gel. Heh. Aha şurada da bir tane var. Bebek askere salmadan döveceğim ben hepsini. Gördün mü? Benim daha fazla benim daha fazla kilim var.
Ya baba bana da bırak azıcık ya, manyak baba.
Oğlum babalara manyak denmez. Döverim vallahi seni şuracıkta. Alırım böyle elime, atarım uzaklara.
Burada ne varmış? Helikopter var. Sen helikopter süremeyen bir eziksin çünkü bebek asker. O yüzden ben bineceğim helikoptere, tamam mı?
Ya baba niye öyle şeyler deyip duruyorsun bana? Ben senin oğlun değil miyim?
Oğlum sen gerçekleri öğrenmem vaktin geldi. Artık öyle bir şey yok. Hadi bay bay.
Ya baba beni üzüyorsun ya baba, vallahi ağlatacağım beni ya. <laughs> Beni burada bırakma baba.
Oğlum yapacak bir şey yok. Ben şimdi şuradaki halkaların içinden geçe geçe karşıya geçeceğim. Hop lan oğlum bak yanıma ışınlandın hemen bir tane kafayı vurduk vallahi altın bloklarına. Neyse şuradan geçtik böyle. Buradaki kamera kafalarını da hepsini öldüreceğiz ama çok fazla dom dom yes yes şarkısı söyleyecek bunlar şimdi ya. Neyse hepsini hızlı bir şekilde halledersek o kadar da fazla şarkı söyleyemeyiz bunlar öldüğü zaman. Duymayız yani. Hemen şöyle bunları da öldüreyim. Gel bakayım. Olamaz, bunun mermisi ne ara bitti la? Bunun mermisi de bitivermiş hemen. Geber lan. Geber la. Sen de, sen de. Başka var mı? Şurada da bir tane varmış. Al bakayım sen de. Tamamdır. Şimdi helikopterle karşıya geçmeyi isterdim ama aşağıda bir sürü böyle arazi aracı var. Allahu Ekber, aşağı atladık, süper. Arazi araçlarından bir tanesine benzin dolduralım. Onunla gideceğiz, tamam mı oğlum? Tamamdır, şöyle doldurduk biraz. Bin bakalım oğlum. Benzini şey yapmayı unuttum. Lan çocuk gitti. Çocuk nerede? Ana çocuk gelsene.
Baba beni bekle, ben gelemiyorum ya, o kadar hızlı değilim ben.
Sen ışınlanıyorsun, resmen ışınlanıyorsun, bir de hızlı değilim diyorsun ya. Çocuk lan ha şöyle. Lan oğlum burada bir sürü arazi aracı var. Bir sürü domdom yes yes var bir de. Lan oğlum silahı bıraktık yanlışlıkla. Nerede lan silahım? Oğlum silahım nerede? Lan oğlum çekil şuradan. Ah tamamdır. Sen de. Sen de. Oo hepsine birden vuruyoruz vallahi. Süper oldu bu silah. Şöyle. Dom dom yes yes al lan. Şöyle sen de al. Sen de al. Şöyle taramalıyla vuralım bunları da. Tamamdır, süper. Lan öl oğlum, öl artık ya. Ne boş yaptınız be. Tamam. Şimdi hapishaneden kurtarmamız lazım bu gördüğünüz böyle pişmiş kelle gibi sırıtan tiplemeyi. Hemen alalım buradan kazmamızı, kazmayla kıralım. İşte bu kadar. Gel lan buraya. Oğlum seni hapishaneden kurtardık ama hapse atmak zorundayız tekrardan. Burada duramazsın. Gel bakayım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kerizi de yakaladığımıza göre bebek askerle beraber videonun sonuna geldik. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimler açmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.